Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün değişik bir challenge yapacağız. Ee, değişik bir challenge yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir challenge. Önümüzde iki tane leğen var. Yani daha doğrusu su değil. Bunların altlarına yemek koyacağız. Ya, iğrenç, kötü falan sırayla hazırlayacağız yemeği. Üç tane ablam hazırlayacak, üç tane ben. Bir tane kötü hazırlayacak, bir tane iyi. Ablam hazırlayınca ben seçeceğim. Ben hazırlayınca ablam seçecek. Diğeri de ben bana kalacak. Eğer bunları yiyebilirsek bir puan kazanıyoruz. Yiyemezsek puan kazanmayacağız arkadaşlar. Ee, bu ödüllü olacak. İkimiz de ortaya on lira koyacağız. Ee, on lira koyduktan sonra arkadaşlar <laughs> açıklama.
Bir açıklama yapmak istiyorum. <laughs> Arkadaşlarım bizi izliyor.
<laughs> Fark etmiyor.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Eğer video elli, elli like, sadece elli tane like gelirse bir dahaki yarışmada yüz lira koyalım ortaya.
Evet, ikimiz de elli lira koyacağız.
Garip. Biraz zor olacak o elli lirayı koymak.
Evet. Ve arkadaşlar seksen lira topladım. Ablamın yüz elli lirası var diye biliyorum. Ee, <laughs> seksen liramdan on lirası gitti. İnşallah kazanırım parayı.
Tamam arkadaşlar.
Eğer ki arkadaşlar
İlk Gökçe yapsın. Gökçe ilk sen yap.
yazı tura atalım mı?
Ha, ilk sen yap.
Ee, arkadaşlar eğer ki beraber kalırsak en fazla kötü şey yiyen kazanıyor.
Evet. En kötü kötü şey yiyen mi kazanacak? En, en fazla iyi şey yiyen mi?
Aslında şöyle de yapabiliriz. Bir hız en ilk bitiren iki puan.
Ne?
İlk bitirene iki puan.
Hayır, öyle yapmayalım. En fazla kötü şey yapan kaybet. Kötü şey yiyen kaybetsin arkadaşlar. Bu oyunda şanslı olan da kazansın.
En güzel şeyler bana çıktı. Ben hazırlamaya gidiyorum.
<laughs> Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ben hazırladım. Kötü olan çok kötü bir şey. Kendi bir tane karışım hazırladım. İki tane malzeme var içinde.
Ne seçsem?
Şimdi ablam seçecek.
Kokmuyor da. <laughs> Kokmuyor da.
<laughs>
Arkadaşlarım bize bakıyor hala.
Biliyorum. Hadi.
İkisinden biri. <laughs> Allah'ım korkuyorum.
<laughs> Korkma.
Korkuyorum.
Korkma.
Bunu açacağım.
Aç.
Bunu açacağım.
Aç.
Bunu.
Hangi, ben de hangisini unuttum. <laughs>
Bunu açacağım. Ya da onu açacağım, bilmiyorum. Millet bize bakıyor.
Ben o zaman bunu alayım. Hangisi?
Dur.
<laughs> Arkadaşlar kötü şey bana geldi.
<laughs> Oha Gökçe, o ne?
Arkadaşlar içinde mayonez ve nar ekşisi var.
O ne? Bunlar mı söyledi? Oha Gökçe, niye bu kadar az koydun?
Az mı?
Neyse sen bilirsin. Sen kendin yiyeceksin sonuçta.
İlk defa yiyeceğim.
<laughs>
Güldürme beni. Ay, gözüm yaşardı. Yiyeceğim.
Hepsini bitir. Ben olsam çok yapardım.
Ay.
<laughs> Bir bardak falan.
Yuh abla. Acı biraz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mayonez de nar ekşisi.
Ben öyle yapacağım Gökçe. Benim yaptığım karışımdan çok olacak. Sevdin mi? <laughs> Çok sevmiş gibi bir halin var.
<laughs> Kusmak olsaydı keşke. Ama arkadaşlar bunun yanında da su içmeyeceğiz.
<laughs> Arkadaşlarım bize bakıyor hala.
Su içersek kaybederiz.
Hadi.
Niye?
Ne yedim ya?
Kötü karışımı bitireceğiz. Zaten iyi karışımı bitiririz.
Benim sevdiğim bir şey getirmişsin sen yani.
Ver bir tanesini bitir.
Ya yedim ya. Gökçe.
Hmm, bitir şunu.
Ben sabahtan beri tatlı yiyorum zaten.
Olsun, başladım. Başladım, bir tanesini bitir.
Hadi.
Ee,
Arkadaşlar ben şimdi karışımları yapıp geliyorum.
dur o zaman hemen puanımızı yazalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya ablamla benim adımı yazacağım.
Bak söylemesin arkadaşlarım.
Söylemezler. Şimdi arkadaşlar bana ve ablama bir puan. Bana G yazalım. Ablama da Tuğçe. Tuğçe'nin T'sini yazacağız. T yazdık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi ikimizin ikimize de bir puan. Evet, ikimize de bir puan arkadaşlar. <laughs> Gösteremedim ya. Evet. Şu an puanlar böyle. Ben ablamı bekliyorum. <laughs> Ablam hazırlıyor. Evet arkadaşlar, ablam hazırladı.
Hazırladım. Dur dokunma.
Enerji çekeceğim.
<laughs> Kımıldatma.
Vah. <laughs> Titreşiyor ben böyle konuşunca.
Kımıldatma. Kımıldatma.
Hmm. Bak bundan daha fazla ses geliyor. Bunun içinde daha az bir şey varmış gibi hissediyorum. Bunu seçeceğim. Ya da yok, bunu seçeceğim.
Tamam. Aa, tamam.
Bu.
Tamam.
Bu.
<laughs> Gökçe seç artık.
Bunu mu seçsem?
<laughs> Gökçe bana bakma. Seçtin mi?
Evet.
Kımıldattım. Bunu seçtin o zaman.
Evet. Evet arkadaşlar.
üç, iki, bir.
Ne?
Arkadaşlar bunun içinde süt var. Noodle'ın hani acısı oluyor ya, o var. Noodle acısı. <laughs> Evde buldum.
Hangisini kaçtın?
Şey, Göktuğ'unkini açtım.
Ha.
Ve evde buldum bütün acı şey baharatları falan. Çok efsane bir şey oldu orada. <laughs>
Süt kokuyor. <laughs> Süt kokuyor. Güzel. Güzel. Süt tadı geliyor ama değişik bir tat değil. Acı gezmek. Su içmek yasak ama. Bu kadar için sen hepsini yemiyorsun.
İyice karıştır. Oh!
Bırakır mısın?
Gerçi bitirebilecek mi? <laughs> Oh işte hepsini. <laughs> Hayır, dibinde var, dibinde var.
Ona kalsın yani. Yanıyorum. Yanıyorum arkadaşlar.
Su içmek yok. Bak mutfağa gittiğinde su içmeyeceksin.
Arkadaşlar yanıyorum. Yanıyorum. Arkadaşlar bir puan veriyorum kendime. Sen de yedim valla. Onu yersin zaten. Ye hepsini.
Öf hadi ya. Uzatma.
Evet arkadaşlar.
İki kötü şey de sana çıktı.
İki iki.
Dur bir dakika. Bunları yanına kötü diye yazalım mı? Hani en sonunda hepsini yer.
Şey, kötü olanlara artı yapalım.
Hı?
Kötü olanlara artı yap. Arkadaşlar yanıyorum.
Evet arkadaşlar, bu el de bende. Gökçe hadi git hazırla.
Hadi hazırlamaya gidiyorum ben. Evet arkadaşlar hazırladım.
Başladın mı?
Hareket, hareket ettim ama.
Tamam. Bunu açacağım.
Tamam. Hı.
Bunu açacağım.
Tamam. <laughs>
Bunu açtım.
Arkadaşlar kötü.
Hepsini yemem ama.
Hayır, hepsini yiyeceksin. Ben hepsini yedim.
Ne kadar o? Ne var içinde?
İçinde tahin var, kahve var, bir tane de pul biber var birazcık da.
İyi de Gökçe bu ben tahin yemem ki.
Ne yapalım?
Ama Gökçe bu yenmez. Bu yiyecek bir şey değil. Şuna bak.
<laughs>
Hayır benimkiyle süttü. Bu yiyecek gibi değil ki.
Yenir yenir.
Gökçe kahve tozları duruyor bunda. Yapış yapış ben bunu nasıl yiyeceğim?
Farkındayım. Ye.
Ben nasıl yiyorsam sen diyeceksin bana da çikolata çıktı arkadaşlar.
Hayır, ben bunu yemem.
Yiyeceksin. Ama yemeyeceksen şey yaparız. Sana koymayız falan.
Tadı güzel lan.
<laughs> Ya. İçinde bu biber de vardı. Ben çikolata yiyorum.
Kahve tadı geliyor.
<laughs>
Pul biberin tadı çok yok.
Hepsini alırsan anlarsın. <laughs> Üstüne bakın.
Pul biber acı.
<laughs> Bir kaşık koydum.
Bir kaşık mı?
Bir çay kaşığı koydum.
Ben çok koymadım. Ben önceki şeyde çok az koydum. Sadece...
Bunda da bir çay kaşığı koydum.
Hı?
Kahveden de bir çay kaşığı koydum.
Ne en sevmediğim şey. Bu kadar yiyeyim. Tamam mı? Bak bu kadar. Kalan kalsın. Gökçe ben onu nasıl yiyeceğim?
Yiyeceksin hepsini. E abla iki dakika şöyle yapacaksın, sıyıracaksın.
Dur.
Hadi.
<laughs> Süt falan gelseydi. Gökçe sıvı bir şey yapsaydım. Bu ne?
Yemeyebilirsin.
<laughs>
Ben şuradan hemen kendime puan vereyim. Yedi. <laughs> Kamera gitti. Usta bitirdi ama. Şu an arkadaşlar kamera <laughs> düştü daha demin.
Al tamam yeter bitti. Al, al bu kadar. Al. Bunu da yerim yeter. Arkadaşlar tahin tadı o kadar kötü ki hani bazı insanlar tabii ki de seviyor olabilir. Ama ben genelde hani çoğu yemeği yemeyen bir insanım. Gökçe tam bu kadar yerim. Bunu da yerim tamam.
Hı hı.
Kalanını yemem.
Hı.
<laughs>
Ben şuradan bir...
Aa, al.
Evet arkadaşlar, şu artılar arkadaşlar kötü yediğimiz şeyler için.
Ben gidiyorum bak sen göreceksin.
Bu da kötü olmayan şeyler için. Ben çikolatanın keyfini yaparım arkadaşlar. <laughs> Yaparım arkadaşlar. <laughs> Ablam hazırlamaya gitti. Ben bakmıyorum. Evet arkadaşlar, hazırladı ablam. Şimdi hangisinde ne var bilmiyorum. Hu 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 hu.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Yankıya bakıyorum. İçinde yankı yapıyorlar. Ellerime etki gösteriyor şu an. Fark ediyorum ama.
Tamam hadi hemen seç.
Aa.
Hey.
İkisinde de tabak var. Onu anlıyorum şuradaki çizgilerden.
Yok ikisinde tabak yok. Hatta hiçbirinde tabak yok.
İkisini de açayım. <laughs>
Hadi aç bir tanesini.
Hadi yok yok.
Gerçi kımıldatıyorsun ama şu an.
Tamam, bunu alıyorum.
Arkadaşların gösterdi.
Yo. Bunu alıyorum. Ay.
Al tabii al.
Ay bir şey düştü.
<laughs>
Ay süt.
Ya bu çok kötü ama.
<laughs> Ay ben de ne var diyorum içinde acaba.
Ya ama ben bunu içmek istemiyorum.
Benim üstümde arkadaşlar bu da. <laughs>
Ama sen niye ilk pembeyi seçecek gibi değil miydin?
Uh-uh.
Neden?
Ne bileyim, onu seçmek istemedim. Arkadaşlar bir an içinde sıvı bir şey var zannettim şu düşünce. Döküldü zannettim.
Çok kötü biliyor musun? Arkadaşlar içinde yumurta var, süt var, baharatlar var.
Ne var?
Bir de biber var. <laughs>
İçeceğin o bitecek.
İçmesen
Puan yok.
on lira gider. Ya on lira için yapılmaz ya.
Oraya mas masaya mı duruyor?
Ben içmeyeceğim.
Masaya mı duruyor?
Ben içmeyeceğim hiç bunu. Ben bunu gerçekten içmeyeceğim.
Masaya mı duruyor bu arada?
Olabilir, bir şey olmaz, ben içmeyeceğim. İçmeyeceğim abi, ben içemem bunu.
Mükemmeldi. Mükemmel bir içecekti. Bana puan, sana yok.
Sıfır yazacağım. Ya zaten şöyle eşitiz. Bak senin iki tane şeyin var, benim bir tane yemediğim var sadece, bu kadar.
Biliyorum ben şu an öndeyim.
Bu da zaten bak kötü ve şeyler aynı arkadaşlar. Yemediğimiz ve kötü şeyler aynı. Şu an eşitiz. Son oyun değil mi? Bu son oyun yapalım.
Yo kötü.
Beş yapalım. Biz sonuncuyu da sen yap, bitirelim artık.
Hayır beraber olursa o. Evet arkadaşlar hazırladım son elimiz için. Hareket ettirme onu. Çok az şöyle şöyle hareket ettirebilirsin sadece. Çok az. Bunu da <laughs> dur yavaş. Birazcık dedim. Dur yavaş birazcık dedim. <laughs>
Açıyorum.
Aç.
Aç.
Ne?
Açayım mı?
Aç. Seçtim.
<laughs> Ne vardı bunun içinde? Ay bu ne?
Arkadaşlar. Peynirin üstünde limon tuzu, reyhan, bir de karışık bir tane baharat vardı.
Ben kazandım.
Bir de pul biber.
Ben kazandım.
Yo.
Kötü şey sana çıktı.
Yo benim ben kazandım.
En kötü şey sana çıktı.
Abla yemek dedik biz. Eğer beraber kalırsak öyle dedik.
Mm-mm.
Hmm, abla yalan atma.
Az önce sana ne dedim ben?
Bak başı tekrarlatırım. Başı izledin.
Hayır, az önce sana ne dedim ben? Az önce sana ne dedim?
Hayır abla.
Yemediklerimiz ve kötü çıkan şeyler eşit sayılırsın.
Hayır demedin öyle.
Hayır dedim.
Abla öyle dedin ama da, baş, başında da şey dediydik.
Eğer ki berabere kalırsa en fazla iyi yiyen kazanır. Berabere kalmadı.
Hayır Gökçe, şu an berabere. <coughs> Hayır Gökçe.
Daha yemedim ben benim. Yersen beraber değil ben kazanırım.
Hı hı.
Ya arkadaşlar videodan önce konuştuk ki beraber kalırsak ne olur dedi.
Şu an, şu an, şu an, şu an ağlıyorsun. Şu an ağlıyorsun. Şu an sadece ağlıyorsun.
Hayır, beraber kalırsak ne olur dedi.
Şu an sadece ağlıyorsun.
Abla o zaman ben boşuna mı yedim onları? Yemeseydim kötü şeyleri.
Aa!
Kötü şeyleri boşuna mı yedik? Ben kazanıyorum işte arkadaşlar. İşte hile.
Tamam, beş lirasını geri veririm.
Ver hayır, on lira yirmi liraya veriyorsun.
Hayır vermem.
yirmi liraya veriyorsun.
Vermem, Kur'an çarpsın vermem. Arkadaşlara bay bay de. Bay bay.
Arkadaşlar hileyse eğer yazın. Instagram hesabıma yazın. Evet arkadaşlar gör, size şimdi görüşürüz demek zorundayım. Ablam gene hile yaptı. Ben on lirayı ondan alırım, yirmi lirayı alırım ondan. Görecek o. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi kapat.